Merhaba. Şimdi sizlerle birlikte T sesi hece birleştirme çalışması yapacağız. Hep birlikte okuyalım. Yüksek sesle tekrar edin. A, T, A, T, at, at, E, T, E, T, et, et, T, A, T, A, ta, ta, T, E, T, E, T, T. Şimdi hecelerimizi biraz daha hızlı okuyalım. Gösterdiğim heceyi benden önce okumaya çalışın. At, et, ta, T. Gösterdiğim heceleri benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.